Olsa ne olur Veys Bey? Şunu bakın, pluralizmden bahsettim bakın.
Ha bir sıkıntı yok, o da var tabii.
Bizim ben bir örnek vereyim size.
Ben esas demek istediğim diyemedim, evet.
Ben size bir örnek vereyim bakın. İlahiyat Fakültesinde Cuma günü bugün varsayalım her hafta olan bir şey. Cuma namazı kılmak üzere abdest alıyoruz. Yanımda bir profesör var, çoraplarını çıkardı, ayaklarını yıkadı. Ben varım, kalın çorap giyiyorum. Ayaklı çoraplarımı çıkarmadan çorabıma meshettim. Yan tarafımda başka bir tefsir profesörü var. Çoraplarını çıkardı, ayağına mesetti.
Hocam şimdi siz ilahiyatçılar bunu yaparsanız bizi dinleyenler ne yapsın?
Şimdi hayır, bakın, hayır, bakın, bakın mesele şu Veys Bey, Veys Bey, evet. Hiçbirimiz hocam ne yapıyorsun demedik. Fıkhi ihtilafların hiçbir şekilde önemsenmemesi gerektiğini, bunun yorum farklılığının rahmet olduğunu, Allah'ın Allah'ın tek tip uniform, bakın uniform, tek tip insan yaratmak isteseydim yaratırdım.
Allah da istiyor bunu ya hocam. Allah da bunu istiyor.
Demek ki bunun böyle olmadığını istedim dediğine göre, yani ihtilafın neden ümmete, bizler ihtilafı, farklı görüşü illa da risk olarak görüyoruz? Bence onu sorgulayalım.
Hocam sorgulayalım da sizin bir üç kişi arasında hoşgörüyle karşılaştığınız şey üzerinden bugün milyonlarca insan mezhepler ne oluşturmuşlar.
Birbirimize tahammül edelim. Bunda ne sıkıntı var? Tabii ki ne olur, ne olur. Hiç sıkıntı yok. Mezhepler siyasal.